Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıfın alan ölçme ünitesine ait ikinci konu olan paralelkenarda yükseklik ve alanı göreceğiz. Ee, bundan önceki videomuzda bahsetmiştim. Birinci bölümde neydi? Üç, üçgende yükseklik ve alan vardı. İkinci bölüm ise paralelkenarda yükseklik ve alan. Biliyorsunuz ki videolara başlamadan önce kağıdınızı kaleminizi hazırlıyorduk. Eğer kağıdınız kaleminiz hazırsa başlayalım. Paralelkenarda yükseklik. Şimdi yükseklik nasıl tanımlanmıştı arkadaşlar? Bir köşesinden karşısındaki kenara indirilen dikmeydi. Elimizde bir tane A B C D paralel kenarı var. Paralel kenarı bir köşesinden, yani D köşesinden aşağıya bir dikme indirmişiz A B kenarına doğru. E, bu paralel kenarın içinde bir dikme. Bu fark etmiyor. İçinde de olabilir. Şu şekilde dışında da olabilir. Yani alt kenarın tabanının uzantısına da yükseklik çizilebilir. İkisi de A B kenarına ait yüksekliği veriyor. Yani D E uzunluğu da, D E doğru parçası da, C F doğru parçası da A B kenarına ait yüksekliktir. Yani paralel kenarın içerisinde, iç bölgesinde ya da dış bölgesinde olmasının bir, far, bir mantığı yok. İkisi de aynı şeyden bahsediyor diyebiliriz. Ee, buraya H dersem yine aynı şekilde buraya da H derim. Yükseklik H ile gösteriliyordu biliyorsunuz ki. Evet, aşağıda iki tane şekil var. Farklı yükseklikler gösterilmiş. Yine bir A B C D paralel kenarımız var. B C kenarına ait yüksekliği çizmek için A köşesinden E'ye bir dikme indirmişler. A E mesela B C kenarına ait yüksekliktir. Yine aynı şekilde D A kenarına yükse- ait yüksekliği göstermiş bu şekilde de. A B C D paralel kenarında B E'ye çizilen, B'den A D kenarına çizilen dikme de D A'nın yüksekliğidir arkadaşlar. Paralel kenarda alan, paralel kenarsal bölgenin alanı şeklinde de ifade ediliyor. Biz e, A B kenarına ait, şuradaki A'yı düzeltelim. A B kenarına ait yüksekliği çizmişiz. Şuradan D noktasından aşağıya kadar E noktasına diyelim bir yükseklik çizmişiz. Demek ki bizim gene alanımız e, bu paralel kenarın yüksekliği ile ilgili. Biz şimdi şuradaki parçayı getirip buraya eklediğimizde elimizde bir dikdörtgen şekli ortaya çıkmıyor mu? Biz dikdörtgenin alanının ne olduğunu biliyorduk. Uzun kenar yani taban, kısa kenar yani yükseklik. O zaman biz e, paralel kenarın alanını, paralel kenarın alanını taban çarpı yükseklik diyemez miyiz?
Taban çarpı yükseklik. Her şeyde olduğu gibi üçgen olduğunda taban çarpı yükseklik bölü iki, dikdörtgen olduğunda taban çarpı yükseklik, kare olduğunda iki kenarın çarpımı, iki, bütün kenarlar eşit olduğu için yine taban çarpı yükseklik aslında ama a kare ile ifade ediyoruz. Yine paralel kenarda da taban çarpı yükseklik bize paralel kenarın alanı veriyor. Bu da dikdörtgenden ortaya çıkıyor arkadaşlar. Aklımızda bulunduralım. Bütün alanlar hemen hemen taban çarpı yükseklikle ilgili. Paralel kenarın alanının tanımı verilmiş. Herhangi bir kenar ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımına eşittir demiş. Biz zaten paralel kenarın tanımını bir önceki sayfada vermiştik. Taban çarpı yükseklikti. Şimdi bakıyorum bu tarafa. Burada bana bir A B C D paralel kenarı verilmiş ve B C kenarına ait yükseklik verilmiş. Biz zaten taban çarpı yükseklikle buluyorduk bunun alanını. O zaman biz buraya taban dersek, taban dersek arkadaşlar buraya da yükseklik H diye yazdım. Yükseklik derim. O zaman A B C D dörtgeninin paralel kenarının alanını B C ile yani taban çarpı yükseklikte A E'nin uzunluğuyla çarparak bulabilirim. Paralel kenarın alanı ile ilgili iki tane kural verilmiş arkadaşlar. Bizim elimizde bir A B C D paralel kenarı var. Buradan B'den D'ye bir köşegen çizilmiş. Bu köşegen diyor paralel kenarın alanını iki eş parçaya ayırır diyor. Yani A B D üçgenin alanı ile A B D üçgenin alanı ile B D C üçgenin alanı birbirine eşit olur diyor. İkinci kuralda ise yine A B C D paralel kenarı verilmiş. İki köşegen çizilmiş bu kez de. İki köşegen diyor paralel kenarın alanını dört eşit parçaya ayırır. Yani A K B üçgeni ile A K D üçgeni aynı zamanda D K C üçgeni ile C K B üçgeninin alanları birbirine eşittir diyor. Bunları aklımızda bulunduralım. Çünkü bununla ilgili sorular çok fazla çıkıyor. Sorumuza geçelim. A B C D bir paralel kenar demiş. E, A B'nin uzunluğu on birimmiş. Burası on birim, on santimetreymiş. E, o zaman paralel kenarın en önemli özelliği orası on santimetre ise burası da on santimetredir. E, B H ise sekiz santimetre. B H zaten D C'ye ait yükseklik demek. H dedim buna sekiz santimetre ise. E, alanını bulabiliriz. Neyin alanını istiyor? B C D'nin alanını istiyor. Yani alanın yarısını istiyor. Öyleyse zaten üçgenin alanından bulabiliriz. Yani taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Zaten taban çarpı yükseklik bana paralel kenarın alanını veriyor. İki tane alan birbirine eşit olduğu için, yani burası S ise burası da S olduğu için ikisi birbirine eşit. Bu nedenle de kırk santimetre kareymiş buradaki B C D üçgenin alanı.
Yeni bir soru. Yine köşegenler e, bana eş, dört eş parçaya ayırmış paralel kenarı. Bunun alanı A ise bu da aynı şekilde A. Biz kuraldan biliyoruz bunun böyle olduğunu zaten. Ve D E beş birimdir demiş. D E dediği yer yükseklik beş birimmiş. D C dediği yerde on iki birim. Yani tabanda on iki birimmiş. O zaman ben alan A B C D deyip paralel kenarın alanını bulurum. on iki ile beşi çarpar altmış bulurum. altmış birim kareymiş arkadaşlar. Sonra bana ne diyor? A O D'nin alanını. Yani bunun bir tanesinin alanını bulurum. altmışı dörde bölerek ne yaparım? on beş birim karede burasının alanıymış. on beş birim kare arkadaşlar. Başka bir örneğimiz daha var. Elimizde A B C D paralel kenarı var ve bunun alanı yirmi dörttür demiş arkadaşlar. yirmi dört birim kare. K L dediğimiz H aslında yükseklik üçmüş. O zaman ben tabanını bulmak istediğimde tabanını bilmiyorum. Normalde ne yaparım? Tabanla yüksekliği çarpar yirmi dört birim kareyi bulurum. O zaman yirmi dördü bu sefer üçe bölersem sekiz birim tabanının uzunluğunu bulurum. Bizden de zaten tabanın uzunluğunu istemiş. sekiz birimmiş bize A B uzunluğu. Son örneğimiz A B C D paralel kenardır demiş. D C'nin uzunluğu on iki santim. Hemen on iki santimi yazdım. B C dört santim. Burası da dört santimmiş. A E altı santim. A F kaç santim? Şurayı soruyor. O zaman biz aynı paralel kenarın bir bu tabanına, yani D C tabanını ve D C'ye ait yüksekliği biliyoruz. Yine aynı paralel kenarın bu tabanını ve o tabana ait yüksekliği bilmiyoruz. Zaten orayı soruyor. O zaman ilk önce ben bunun alanını bulurum. Alan A B C D diyorum. Taban çarpı yükseklik on iki çarpı altı yetmiş iki santimetre kareymiş. Şimdi ben diyorum ki yine aynı alan, burayı taban, burayı yükseklik kabul eden paralel kenardır. Yani yetmiş ikiyi bu kez de dörde bölerek on sekiz santimetre bize A F'nin uzunluğunu verir. A F'nin uzunluğu on sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu konunun devamında bir video daha yayınlanacak. O videoda da e, üçgende alan ve paralel kenarda alanın e, örnek sorularını çözeceğiz. E, lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Konuyu pekiştirmek açısından. E, buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bundan sonraki videolardan haberdar olmak için de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Kolay gelsin, hoşça kalın.